Her yıl kış aylarının yaklaşmasına kısa bir zaman kala sürücüler, araçları ile oto tamircilerin yolunu tutmaya başlıyor. Sıfır araç alamayan ya da model yükseltemeyen araç sahipleri, ellerindeki aracı daha uzun ve konforlu kullanmak için zorlu kış şartları öncesinde bakımlarını yaptırmayı tercih ediyor. Sürücüler, eski ya da yeni model birçok araç için önemli riskler barındıran kış mevsiminde daha çok arıza yaşıyor ve servise gitme ihtimali diğer mevsimlere göre ciddi oranda artıyor. Özellikle, kaygan veya buzlu yol şartlarında oluşan kazalar ile tuz veya toz gibi etkenler nedeniyle oluşan korozyon, servislerin kış aylarını yoğun geçirmesine neden oluyor.
Genel olarak araçlarımız kışın daha çok arıza yapmaya yüz tutar. Bunlarla karşılaşmamak için geneli olarak araçlarınızı kış öncesine, yani kışa hazırlık konusunda değerli bir kış geçirmemek adına bakımlarınızı aksatmamanızı öneriyorum. Sebebi zamanla uğrayan ve korozyona uğrayan araçlarda olduğu olan olaylarda maliyet yüksek. Yükselen maliyetlerden dolayı aracınızın ön koşullara hazırlık gibi bazı fonksiyonlarda bulunursanız, atıyorum antifriz, örnek veriyorum, e, yağ bakımı, e, servis bakımlarının düzenli olması, bunun gibi ibarelerin düzgün olabilmesi için aracınızı kışa hazırlık fonksiyonlarında değerlendirmenizi arzu ederiz.